Arkadaşlar merhaba. Ben Mahir Asköse. E bugün sizlere çok güzel bir şey göstermek istiyorum. E, size ben daha önceden Zoom'dan nasıl efekt yapıldığını gösterdim. Ve orada e, ile birlikte Zoom'dan efektleri şu şekilde yapmayı e, bir tane parti yapacağımızı söyledim size. Tam 5 tane gelince arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size göstermek istediğim bir şey var. Pardon. Şimdi alacağım. Bakın şimdi. Size partimizi benzetmeye çalıştım arkadaşlar. Partimiz bunun gibi bir şey olacak. Aslında biz de daha tam bir anlamadık. Yani çok e, merak edici bir şey olacak. Ben bunu nasıl yapıyorum? E, size öğretmiştim nasıl efekt kullanacağını kullanılacağını. Efekte geliyorsunuz. Zaten onda ol, olacak. Non tıklıyorsunuz tekrar. Ondan sonra klavyenizin üzerinde şöyle bu şekilde diğer yöne de doğru bakan böyle böyle oklar var. Ee, yani şöyle bazı oyunlarda hani şöyle sağ gitmek için o, şu oka tıklarsanız diğer yöne tıklarsanız ya arkadaşlar. Bunda da e, burada sağ oka tıkladığınız zaman sonraki çıkar. E, eğer uzun süre tıklamaya devam ederseniz hepsi sıralı Mesela bunun gibi. Gördüğünüz gibi ne kadar da fazla efekt var değil mi? Hiçbir şey yapmıyorum gibi gözüküyor. Ve şimdi size göstermek istediğim bir şey var. Arkadaşlar bakın. Göz, e, şimdi gözlükte gözlerinizi göremiyorsunuz değil mi? Ve şu anda havalı gözlük Size bir tane tavsiyem var. Bakın böyle yapın böyle ya da bakın ee, bu gözlüğü bir şekilde çıkarmaya çıkarmayı başarabilirsiniz ha bakın arkadaşlar böyle kafanıza eğdiğiniz zaman gözlük yok olabilir bazen böyle gözlükler sonra arkadaşlar buradaki yokuşa da gözümüzde değil ama başka bir yerde ve yok ettik ve geri geldi Eee arkadaşlar. Aa, bakın arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. e ee, neyse arkadaşlar. Ana. Tüm filtreleri kapattım. Böyle kaldım televizyonun içinde. Neyse arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hepinize bay bay. Televizyonun içinden size görüşürüz diyorum. Görüşürüz.